<clears throat> Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ben Kutaycalis dokuz. Bugün sizlere Instagram'a bilgisayardan nasıl foto atılacağını göstereceğim. <clears throat> Normalde ilk başta Google'ı direkt açıyoruz. Ondan sonra Google'a şu BlueStacks yazıyoruz. İşte bu. Evet arkadaşlar, bunun linki aşağıda var. BlueStacks demek için buradan buna basıyoruz. Hatta basayım hadi. Ondan sonra bu iniyor işte. Ben indirmeyeceğim. Bende var. Bunu açıyoruz. Bekleyelim. BlueStacks T V önemli bir şey değil yani. Sizi ilgilendirmiyor. Android A P K değil. Yanlışlıkla bastım. Titreşim. Bazı oyunlar olur ya, o yüzden. Bu videoları falan buradan izleyebiliyorsunuz da bence gerek yok. Arkadaşlar bunu başlatana kadar ben sizi boş boş. Arkadaşlar geldi. Buradan Instagram. Ben indirdim. Normalde telefonda nasıl süre bekliyorsunuz? Buna da bekletiyor. Ondan sonra ben indirdim. Burada komutan yazıyor. Kutaycalis doksan bir. Tamam. Kendi hesabımla kullanıcıya Kutaycalis doksan bir. Ondan sonra hesap başarıyla eklendi diyor. Sonra biz de devama basıyoruz. Yükleniyor diyor. Biraz bekletiyor. Ben iki dakika falan bekledim. Bu kadar çok beklemedim de. Burada ileri. Ana durun. Geldim arkadaşlar. Tam login diyoruz. Ben Instagram'a girmiştim herhalde ya. Durun, bu açıyor arkadaşlar. Ana yine bu geldi lan yine. İşte arkadaşlar. Şu an şeydeyiz. YouTube ortamı şeyindeyiz. Buradan bildiğin telef- telefonunuzdaki gibi olabiliyor arkadaşlar. Bildiğin telefonda Instagram'a bakar gibi şeyde de bakıyoruz. Şu beğenmiş. Şu şöyle yapmış, bu böyle yapmış falan. Zaten bunu bu hesabımı biliyorsunuzdur. Ee, hemen şöyle dönelim. Aynen tatlı Enes.
Ana kardeş kanalım abi taka beğenmiş. Ana ayıp oluyor. Arkadaşlar kapatalım Play Store'u. Bak kapat. Arkadaşlar bunu gösterdim. Siz de aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. Yani Instagram telefonunuz falan varsa da daha rahat yapmak için. Mesela benim gibi bir sitelerden Photoshop falan öyle şeyler eklemek istiyorsanız Instagram'ınıza direkt benim yaptığım gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar biraz önce gördüm ben de. Ben her şeyi yapmışım. Nasıl fotoğraf koyulduğunu göstermemişim. O yüzden bakın şurada şey var, basıyorsunuz. Ben şu an benim yüzümü gösteriyor. Ama sikeyim, kamera H D'liğine bak be. Bu. Arkadaşlar normal basıyorsunuz işte. Ee, falan işte. Kafanıza göre takılın siz. Basılı tuttuğunuzda da video al işte. Normal. Aynı. Her şey var yani. Fotoğraf falan koymayayım. Ben koymayacağım. Rezil olmak istemiyorum. Basığınız tuttuğunuzda bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi video çekiyor. Yani bildiğiniz bilgisayar yoluyla telefonu iletişim falan ediyorsunuz. Hadi bu video bu kadardı. Bay bay. Bay bay.